Ne? Bugün yine Merge Tactics'te akıyor muyuz? Evet, bugün yine Merge Tactics oynayacağız. Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de Merge Tactics oynayacağız. Bakalım, birlikte yükselmek istiyorum bu oyunda. Yükselişim videoda olsun <laughs> istiyorum. Şu an çok düşüyüz. Bağlantımız koptu. Allah da kahretsin böyle oyunu. İnşallah oyun içinde kopmaz. Tamam, düzeldi şu an. Şimdi hemen bir oyuna geçelim ama oyuna geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Çok çok lazım. Bir türlü abonelikler yükselmiyor. Videolar da beğenilmiyor. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi açıkçası bu oyunda çok kötü olduğumu düşünmüyorum ama çok iyi olduğumu da düşünmüyorum. Bakacağız. Ee, artı bir ile başladık. Şeyim düşük. Elom düşük. Yalan yok. Ben niye bunu uzağa koydum ki? Yalan yok. Elom düşük ama yükselecek. Öyle çok oynamıyorum. Aşırı fazla. Kaybettik bile. Kötü oynadığımı <laughs> düşünmüyorum dedikten sonra ilk el kaybettik. Kime kaybettik ya? Akinator. Şimdi soracağım buna. Giga Niga çıkacak. Şimdi ne alsak ne alsak acaba? Prensesi alalım. Şuna da level atlattıralım. Öne çekelim. Bir kişi eksiyiz. Bir kişi daha koyabilirdik. Bu dört kişiyi toplamış. Şimdi sağdan salacak. Sola kaçalım. Valkür ikisine birlikte vurmasın. Bakın böyle taktikler yapmanız lazım bu oyunu kazanmak istiyorsanız. Bakın Valkür koşup sadece şeye vurmuş oldu. Alabiliriz gibi gelmiyor bana açıkçası. Alamadık. İlk elden acaba lose'la mı başlıyoruz ya? Lose'la mı başlıyoruz acaba ya? Maltazar. Bizi yenen adam Maltazar. üç tane goblin vermiş. Allah da seni kahretsin. Mecbur yakıncıyı alacağım. Tamam, şunu ver. Şunu geri sat. Şunu ver. Şöyle yapalım. Şöyle bir değiştirdim. Doğru düzgün bakamadım. Nereye koymam gerektiğini hesaplayamadım. Tam birbirlerine vurdular. Bizimki ortaya düştü biraz. Alabiliriz. Güzel zıpladı. Mega Şövalye çok güzel zıpladı. Aldık aldık. Hem de birinci aldık. En çok canı olan adam aldık. En güzel yanı da oldu. Çoğu çok güzel oldu. Maltazarat. Hayırdır oğlum, adam olacaksın bundan sonra. Maltazarat, bu videoyu izliyorsan yorumlara yaz. Adam oldum abi yaz. Şöyle bir level. Şöyle bir level daha. Level atlattırdık ama eksik kişiyiz. Şöyle bakalım, şunu şey yapacağım. Bunun en sağında bizim en solumuzda olacak. Tamam mı? Solda kalsın. Şöyle kenara çekelim de kesin ona saldırsın.
Bunlar da şöyle olsun. Bakalım, iyi bir taktik yaptığımı düşünüyorum. Alabiliriz. Evet, çok güzel. Tam istediğim yere vurdu şövalye. Güzel zıpladın Mega Knight. Çok güzelsin Haydut. Mega Şövalye ile Haydut var ya, acayip bir iş yaptı. Akinator'u Akinator'u tokatladık, yolladık. Murtaza ile final maçındayız. Bir yakıncı daha mı? Ulan bir yakıncı daha biliyor musun? Bir yakıncı daha. Şöyle bakıyorum. Bunun en sağda, bizim en sola denk gelecek. Ama ben böyle koyacağım. Bizden Pekka'ya mı vursun? Şuna vursun. üç tane uzakçısı var. Bu işte bir bokluk var, ben size söyleyeyim. üç tane uzakçıyla bir bildiği var herhalde. Biz bir de eksik kişiyiz. Biz niye eksik kişiyiz ya? İstediğim adama da vurduramadım şövalyeyi zaten. Sıkıştı kaldı savaş. Sağlam vur oğlum. Hadi Pekka indir onu. Ah Pekka bir tane daha vursaydı onu alacaktı. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi kızım. Hadi Aydın. Hadi. Aldık be. İşte bu. Ama öldüremedik, öyle bir sıkıntımız var. Sonraki ele. Sonraki ele. Şimdiki ele. Ee, bir uzakçı daha şimdi alırım. Şuna da level atlattırırım. Ah şuna level atlattırabilsek çok iyiydi. Uzakçılarımızın level'ı çok düşük. Ona bakıyorum, onunki yüksek ama yakıncılarınınki düşük. Şöyle bakıyorum. Biz bunu buradan alıp bu tarafa koyalım. Hatta bunu ortaya koyalım, biliyor musun? Şöyle yapalım. Valkür'ü essin. Bir kenara da kaydırabilirdik, sonradan sonradan değiştirdik. Neyse, Valkür'ü bir geriye yolladık. Valkür'ü geriye yolladığımız güzel oldu. Hadi oğlum vurun biraz. Sa- Bizimkiler sağlam vurmuyor. Böyle bir istekli vurması lazım. Anlatabiliyor muyum? İşte bu. Aldık. İşte bu. Birinci el birinci bir. Birinci el birinci bir. Bu herkes de bulamazsınız ha. Bu kadar pro bir oyunu bir herkes de bulamazsınız. Maltazar'ı bak bir yazıyor. Bir yazıyor. Şimdi hemen hemen elimiz soğumadan bir el daha girelim. Ne geldi lan? Değişik bir şey geldi. İki yıldızlı bir birlikle başlarsın. Değişik bir şey gelmemiş. Zaten üç dört tane şey var. Şimdi bununla kapışıyoruz. Biz bunu yeriz. Biz bunu çok rahat yeriz. Adamın şansına iki yıldızlı olarak Goblin gelmiş. Arkaya da bir tane tüf tüf koymuş. Biz onu zaten rahat tokatlayacağız. İlk elden tokat. İlk elden tokat severiz. Güzeldir. Rahatlatır. Rahatlatır. Olamayacak. Alırız yani. Aldık aldık. Şimdi Biohazard Man. Biohazard Man. What are you doing?
Bunlar dövüşü bitti. <clears throat> Şimdi Z-Tek. Bu belki biraz sıkıntı çıkartabilir bize. Şununla oynamayı sevmem pek ama bunu koyacağım. Bir dahaki elde level atlattırırız artık. Şimdi bunun en sonunda sağa koyalım ki biz şu Mega Knight'a vursun. Diğerini de döveriz. Arkadaki bombacının çok iş yapmaması lazım. Tamam, güzeliz hala. Arkaya arkaya vuruyor bizim şu şey. Şunun ismi ne? Ben bununla Goblin makinesi. Neredeyse hiç oynamadım. İlk el oynamıştım. Sevmemiştim. O günden beri bir ön yargılı yaklaşıyorum ama. Ön yargı. Oo, alamadık. Alamadık. O kadar garanti bakıyordum ki. O kadar garanti bakıyordum ki. Sen uzakça alalım artık. Hem de şuradan soyluyu da aldık. Buna da bir de level atlattıracağız. Şöyle bakıyorum. Tak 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 tak. Şöyle koy. Aynen. Bu gitsin Valkyrie'ye vursun. Valkyrie'yi bir oradan bir uzaklaştıralım. Adamın roket atıcısı iki level, öyle bir sıkıntı var. Ama bu da geçenkine çok benziyor. Geçenki başımıza bela oldu. Bir an evvel öldürelim artık ya. üç kişi toplaştık, bir adam öldüremiyoruz ya. Vursanıza oğlum. Ya gene kazanamadık, rezillik. İkidir azıcık canlı alıyorlar. Rezillik ya. Rezil bir oyun ya. Ver level'ı. Ver Mega Şövalye'yi. Şunu da al, yedekte kalsın. Bir dahakine bunu koyacağız. Zaten şunu çıkar, şunu koy ya. Çöp ne oldu? En azından şunu şey yaparız. Bir kaptan ayarlarız oradan. Mega Şövalye'ye vuralım. Şu Mega Şövalye'ye vursun buradan. Arka taraf gene bize bir sıkıntı çıkartacak. Ulan ters koymuşuz. Pekka'ya vurdu, görüyor musun? Mega Şövalye'ye vurmadı. Tamam, bizim Mega Şövalye güzel atladı ama onunki de aynı anda atladı. Fazla kişiyiz, alırız herhalde. Bir tane Mega Şövalye'yi öldürürüz herhalde beyler. Öldürdük, güzel. Hatta adam oyundan sildik. Z-Tek, sana bundan sonraki emrim bir daha bu oyunu oynamayacaksın. Hadi bakayım. Hmm. Şunu atarım oyuna, para harcamam. Öyle söyleyeyim. Bu adam bizi yer. İki tane üç level'ı var. Nasıl yaptım bunu ya? Full sağda toplaşmışlar. Biz de şöyle sağa doğru gidelim.
Bu adam bizi yenecek arkadaşlar. Ölmezsek sonraki el belki Ronkit bunu şansa yener falan. Adamlar bir de öne zıpladı bak, hiç bakmadık, görüyor musun haydutlar? İki tane üç level ne alaka? Ya ne alaka? İkinci el hüsran oluyor. İkinci olsak bari. Gerçi şimdi biz Z-Tech'le mi Ronkit'le mi kapışacağız acaba? İnşallah Z-Tech'le kapışırız da rahat yeneriz. Bir bakalım. Z-Tech'le kapışıyoruz. Tamam, Z-Tech'i yeneriz. Z-Tech zaten bitti. Ulan bir de yenemezsek. Şunu alalım, aşağısı yenilensin. Level atlattıracak bir şeyler gelsin. Şunu alalım. Belki üç level yaparız. Hop yaptık. Çok güzel. İşte bu be. Şunu da şu eşeğin yerine koy. Şu eşeğin. Şunu gönder. Şunu al. Hadi bir tane daha ver. Vermedi. Şunu sat. Şöyle yapalım. Ulan var ya, şu üç level olayı bizi bir anda ibreyi tersine çevirebilir. Doğru kişiye vurdurursak şövalyeyi bir anda her şey tam tersine tepetaklak üç yüz altmış derece dönebilir. Ama Z-Tech'i yeneceğiz zaten. Biohazard Ronkit'i de yendi. Ulan Biohazard. Elimde kalacaksın oğlum, ben sana söyleyeyim. Elimde kalacaksın. Şunu ver. İkisinden birisi gelseydi güzel olacaktı. Bunu kaça satıyoruz? bire satıyoruz. üçe satıp yenilesek gene bir şey olmaz. Gerçi sat şunu ver. Sat Pekka'ya level atlattır bari. Buna hiç bakmadık. Sol bizim sağ. Başlayın artık ne olursa. Arkaya zıplayacaktı bunları, unuttuk. Unuttuk, arkaya dizmemiz lazım. Yürüme süresince bizim şeyleri, arkadakileri geberttiler. Hadi ama bak şövalye, vurmuyorsun adama. Bekliyorsun, nazlanıyorsun resmen ya. Kaybettik. Belki iyi bir taktik yapsaydık kazanabilirdik ama kaybettik. Kötü kaybettik. İkinci olduk, sağlık olsun. Bir birincilik, bir ikincilik. Şimdi bir daha girersek üçüncü olacağız. Onun için bir kere daha girmeyeceğim. Burada oyunu bitiriyorum. Bir ana menüye çıkalım. Ana menüdür bu arada. Menü değil, menü. Orijinali menüdür. Güzel elli tane goblin. Çok ihtiyacım vardı geçen rüyamda gördüm goblinleri. Ya böyle kabusla uyandım. Ama goblinleri gördüğüm için değil. Goblin almam lazım tarzı bir kabusla uyandım. Şimdi çok iyi oldu. Bu gece rahat uyuyacağım. beş yüz kupayız. Neredeyse iki bin olduk. iki bine yaklaştık sayılır. Yani beş yüz iki binin Yarısının yarısı. Öyle düşünürseniz çok bir şey yok. Bir iki güne iki bin oluruz yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın.